Dünyada ve ülkede neler oluyor? Anında öğrenmek için abone ol ve videoyu beğen. Merkez Bankası politika faizini 250 baz puan indirerek %40,5 seviyesine indirdi. Merkez Bankası rezervleri 180 milyar 107 milyon dolara çıkarak yeni bir rekor kırdı. İsrail devlet medyası KAN News: "İsrail aslında Türkiye'deki Hamas liderlerine saldırı gerçekleştirmeyi düşünüyordu. Ancak Türkiye'nin NATO ülkesi olmasından dolayı Katar tercih edildi" dedi. Ankara 3. Asliye Hukuk Mahkemesi, CHP İstanbul İl Kongresi'nin iptali davasını esastan reddetti. CHP'li Gül Çiftçi, "İstanbul 45. Asliye Hukuk Mahkemesi'nin haksız ve usulsüz vermiş olduğu kayyuma ilişkin tedbir kararı kendiliğinden kalkmış oldu" dedi. Özgür Özel ve Özgür Çelik eski il başkanlığı binası olan Çalışma Ofisi'ne geldi. Kemal Kılıçdaroğlu gazetecilerin kendisine yönelttiği kayyum sorularını yanıtsız bıraktı. Konya'da 2 belediye AK Parti'ye geçti. Anayasa Mahkemesi Murat Çalık'ın tahliye talebini reddetti. İstanbul merkezli 5 ilde sahte diploma çetesine yönelik operasyon düzenlendi. Şüphelilerin yalnızca sahte diploma hazırlamakla kalmayıp rüşvet karşılığında özel okullara bina sağlamlığına dair sahte karot raporu da düzenledikleri ortaya çıktı. Grok'un X hesabına Türkiye'de erişim engeli getirildi. X kararı henüz uygulamadı. Türkiye'de iPhone 17 Pro almak isteyen bir kişi 54.959 lira vergi ödeyecek. Samsun'da insansı robot Fastman ilçe nüfus müdürlüğüne gidip kendine kimlik belgesi aldı. Robot nüfusa Fastman Canik ismiyle kaydedildi. Can Holding'e ait el konulan 121 şirketin isimleri açıklandı. Yapılan operasyon kapsamında İstanbul Bilgi Üniversitesi de TMSF'ye geçti.